Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekmek dolması tarifiyle geldim. Benim canım memleketim Ödemiş'in ekmek dolması tarifidir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak ekmeğimizin iç kısmını oymakla başlayacağız. Kapak kısmını ayırdım. Onu en son yine kapak olarak kullanacağız. Şimdi şöyle ilk olarak bıçağımla oyuyorum. Daha sonra elimle ekmeğin iç kısmını tamamen bomboş olacak şekilde, dış kısmı incecik olacak şekilde oyalım arkadaşlar. Burada bir püf noktası vermek istiyorum. Mutlaka ama mutlaka dolmalık ekmeğimiz bayat olsun. Eğer ki taze olursa ekmeğimizin içi oyulmaz arkadaşlar. İç kısmı üfelenmez. O yüzden mutlaka dolmalık ekmeğimiz bayat olsun. Çünkü bayat ekmekle yapılıyor arkadaşlar. 1-2 gün bekletiliyor. Daha sonra içi oyularak dolmalık ekmek yapılıyor. Şöyle ekmeğin iç kısmını elimle sıyırta sıyırta ufalaya ufalaya ekmeğimizin iç kısmını hazır hale getirelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dolmalık ekmeğimiz hazır. Aynı bu şekilde olacak.
Ekmeğin iç kısmını oyarken bütün parçalar çıktıysa onları da elimizde ufalayarak küçük parçalar haline getirelim ve ekmeğin içi hazır hale gelsin. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizde, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu özel videomu hazırlayarak sundum. Umarım beğenmiştirsiniz. İlk olarak tenceremin içerisine zeytinyağı ekledim. Siz çiçek yağı da ekleyebilirsiniz ve ardından bir tane büyük boy doğramış olduğum soğanları ekliyorum. İlk olarak soğanları bir pembeleşesiye kadar kavuruyorum ve ardından kıymalarımı ekliyorum. Tüm malzemelerin hepsi açıklama kısmında yazıyor olacak.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi kıymamı
Oradan bakabilirsiniz. Kıymamı ezdire ezdire soğanlarımla birlikte kavuruyorum. Kavrulan kıymalarım ve soğanlarımın ardından salçamı ekliyorum. Domates ve biber salçası karışık bir tatlı kaşığı salça ekliyorum.
daha sonra şöyle bir karıştırıyorum.
Biz bu dolmalık ekmeğini hem kıymalı hem de yumurtalı yapıyoruz. Çok da lezzetli oluyor her ikisi de. Sade yapılanlar da var ama sade çok yavan oluyor tadı. En lezzetlisi de kıyma. Şimdi şöyle bir fincan kadar su ekliyorum. Su ile birlikte tekrar hem salçalarım hem kıymalarım hem soğanlarımla birlikte iyice kavrulmasını sağlıyorum. Hem de salçamın ekşiliğini almasını sağlıyorum.
Bu videoda ilk defa sizlerle karşılaşıyorsak kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Memleketime ait birbirinden lezzetli farklı tarifler ve garantili, lezzetli, kolay ve pratik tarifler için mutlaka ama mutlaka kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi kıymalarımı, soğanlarımı çok iyi bir şekilde salça ile birlikte kavruldu.
Şimdi bu aşamadan sonrasını ufalamış olduğum ekmek içine ekliyorum.
Şu ekmeğin kapak kısmını ayırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekmeğimizin iç kısmı pul pul aynı bu şekilde olacak arkadaşlar, göründüğü gibi. Ve ardından ince ince kıymış olduğum maydanozları ekliyorum. Daha sonra ekmeklerimle, kıymalarımla, soğanlarımla tüm hepsini iç içe geçmesini sağlıyorum. Hepsini böyle görmüş olduğunuz gibi kavurarak hazır hale getiriyorum. Maydanozlar yetersiz geldi. Bir tutam kadar daha maydanoz doğrayıp ekledim. Yarım tatlı kaşığı nane, yarım tatlı kaşığı kekik ve yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum ve hepsini harmanlayarak çok iyi bir şekilde karıştırıyorum. Artık ekmeklerimiz kavruldu. Son olarak baharatlarımızı ekledik. Artık iç harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir 2-3 tur daha şöyle döndüreyim. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, kolay ve pratik tarifler paylaşıyorum. Benim garantili bir tarifimdir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hazırlamış olduğum iç harcını dolmalık ekmeğimin içerisine ekliyorum. Kenarlarını da kaşığımla etikleyerek hiçbir yerde boş kalmayacak şekilde iç harcımdan ekliyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kenar kısımlarını ilk olarak oralara itekliyorum. Daha sonra ortaya ekliyorum ve dolmalık ekmeğin kapağını da kapatarak hazırladım. Dolmalık ekmeği pişirmede farklı farklı yöntemler var. Ben size bunları açıklayacağım. İlk olarak birincisi, tepsinin taban kısmına çatal ya da kaşık koyun ve ardından dolmalık ekmeğini koyun. Dolmalık ekmeğin taban kısmına su değmeyecek şekilde kettle'da kaynatmış olduğunuz suyu ekleyin ve zeytinyağlı su karışımını üzerine sürerek fırına sürün arkadaşlar. Tepsinin taban kısmında su kalmayacak şekilde fırında kızartın ekmeğinizi. Bu birinci yöntemdi. İkinci yöntemi ise tepsinin taban kısmına kalın kalın dilimlemiş olduğumuz patatesleri ekleyelim ve üzerlerine yine çatal ya da kaşık koyalım ve ardından dolmalık ekmeğimizi koyalım. Ve kettle'da kaynatmış olduğumuz suyu patateslerin üzerlerine hafif geçecek şekilde ekleyelim ama ekmeğin taban kısmına su değmeyecek arkadaşlar. Yoksa ekmeğimiz ıslanır ve dolmalık ekmeğin hiçbir anlamı kalmaz. Suyla temas olmayacak dolmalık ekmekte. Daha sonra üzerine yine zeytinyağlı su karışımını sürerek fırına sürelim. Bu ikinci yöntemdi. Üçüncü yöntemi ise çok kolay ve çok pratik. Yine zeytinyağlı suyu böyle ekmeğin üst kısmını sürün. Daha sonra direkt hemen tavada önlü arkalı nar gibi kızartın. Benim sıklıkla yaptığım bir yöntemdir. Aciliyet bir durum olduğunda hemen böyle yaparım. Tencerede pişirebilirsiniz. Tencerede de oluyor bu yöntem arkadaşlar. Ocakta pişirebilirsiniz.
Ben size
bildiğim yöntemleri açıkladım. Peki siz nasıl biliyorsunuz? Hangi yöntemlerle nasıl pişiriyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi
Benim dolmalık ekmeğim pişti. Görmüş olduğunuz gibi dış kısmı çıtır çıtır oldu. Ve tepsinin taban kısmında da çok az miktarda su kaldı. Şöyle dilimleyerek artık size göstereceğim arkadaşlar. Dinlendirdikten sonra ben size servisini yaptım. Çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz garantili tarifler paylaşıyorum. Ve benim sıklıkla yaptığım bir tariftir. Çok severek tüketiriz. Dolmalık ekmeği tencerede pişirirken su buharıyla pişiyor ama ekmeğin dış kısmı ıslakımsı oluyor arkadaşlar. Böyle ıslak ıslak oluyor, nemli oluyor. Biz o zaman sevmiyoruz. Böyle hem içi yeniliyor hem de böyle dışı çıtır çıtır yeniliyor. İster yanına bir yoğurt koyun ya da bir ayran ile tüketebilirsiniz. Tercih sizin, ya da bir çay ile de tüketebilirsiniz. Şöyle şunun görünümüne, lezzetine bakar mısınız? Çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Yine sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.